Herkese merhaba. Burası kültürel mirası, nam salmış mutfağı ve dünyanın en çok turistini ağırlayan beşinci ülkesi İtalya. Aynı zamanda elli beş UNESCO Dünya Mirası'na sahip tek ülke. Hadi gelin her yerinde ayrı bir dönemin geniş izlerini taşıyan, kültürel zenginliklerle dolu İtalya'ya daha yakından bakalım. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Hadi bakalım, başlıyoruz. İtalya ya da resmi adıyla İtalyan Cumhuriyeti, Güney Avrupa'da Akdeniz'e kıyısı olan bir yarımada. Şeklinden dolayı çizmeye benzetiliyor. Kuzeyinde İsviçre, Fransa, Slovenya ve Avusturya ile komşu olan ülkenin etrafını Akdeniz sarıyor. Ülkenin diğer iki komşusu, bağımsız iki Avrupa ülkesi olan Vatikan ve San Marino da İtalya'nın toprakları arasına sıkışmış durumda. Bu özelliğiyle de İtalya, dünyada iki devleti içinde barındıran tek ülke. Akdeniz'in en büyük iki adası Sicilya ve Sardinya da İtalya'da. Yüz ölçümü üç yüz bir bin üç yüz kırk kilometre kare olan ülke, yaklaşık altmış milyon olan nüfusuyla Avrupa'nın en kalabalık altıncı ülkesi. Ortalama yaşam süresi erkeklerde yetmiş sekiz nokta yedi, kadınlarda ise seksen dört. Nüfusun yüzde doksan ikisi İtalyan, yüzde ikisi Romanyalı, yüzde bir nokta beşi Afrikalı, yüzde dört nokta beşini ise diğer milletler oluşturuyor. Katolik mezhebi İtalya'da en yaygın inanç. İtalyanların büyük çoğunluğu Roma Katolik Kilisesi'ne mensup olmakla birlikte büyük bir Yahudi cemaatine de ev sahipliği yapıyor. Son yüzyılda Kuzey Afrika ve Asya'dan göç almasıyla Müslüman ve Budist nüfusu da artış gösterdi. Nüfusun yüzde sekseni Hristiyan, yüzde iki nokta altısı Müslüman, yüzde iki nokta dördü diğer dinlere mensup. yüzde on beşi ise hiçbir dine mensup değil. Ülkenin başkenti ve en büyük şehri yaklaşık üç milyon nüfusuyla Roma. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, her yerinde ayrı bir dönemin geniş izlerini taşıyan kültürel zenginliklerle dolu Roma'nın tarihi geçmişi iki bin yıldan daha eski. Roma, modern devlet anlayışının ve hukuk ilkelerinin doğduğu yer olarak da kabul ediliyor. Resmi dil İtalyanca. Neredeyse nüfusun tamamı İtalyanca konuşuyor. Ancak ülkede İspanyolca, Fransızca ve İngilizce de konuşulan diller arasında bulunuyor. İstanbul-Roma arası aktarmasız yaklaşık iki buçuk saat sürüyor. İtalya saat olarak da Türkiye'den bir saat geride. Ülke bayrağı eşit genişlikteki üç dikey renkten oluşuyor. Bayraktaki yeşil renk umut, beyaz renk inanç, kırmızı ise hayırseverliği temsil ediyor. İtalya birçok buluşa ev sahipliği yapıyor. Dünyayı dondurma, termometre, barometre, pil, gözlük, daktilo ve kablosuz telgraf ürünleriyle İtalyan mucitler tanıştırdı. İlk bankacılık sistemi de yine İtalya'da başladı. Ülkede iki bin iki yılına kadar İtalyan lireti kullanılıyordu. İtalya'nın Avrupa Birliği'ne girmesiyle liret yerine euro kullanılmaya başlandı.
İtalya'da maaşlar aylık ortalama bin dört yüz elli euro. En az maaş tarım çalışanlarına verilirken en yüksek maaşlar doktorlara veriliyor. Doktorlar aylık ortalama on bir bin sekiz yüz altmış, hemşireler dört bin yüz elli, mühendisler üç bin sekiz yüz yirmi, avukatlar altı bin altı yüz yetmiş, öğretmenler üç bin yirmi üç euro kazanıyor. Riposo, Yunanistan'dan bildiğimiz siesta'nın yani gün ortası uykusunun İtalya'daki hali. Genellikle on üç on altı arası riposo zamanı. Bu da pek çok restoran ve mağazanın kapalı olması anlamına geliyor. Çalışanlar bu saatler arasında ya evine gidip uyuyor ya da aileleriyle uzun masalarda kalabalık öğle yemekleri yiyor. Ülke ekonomik anlamda gelişmişliği, yüksek yaşam kalite endeksi ve gayri safi milli hasıla sıralamasında dünyada sekizinci sırada yer almakta. Her yıl elli milyondan fazla turist İtalya'yı ziyaret ediyor. Milli gelirin yüzde altmış üçünü buradan sağladığı için turizm İtalya için hayati önem taşımakta. Ayrıca Fiat, Ferrari, Alfa Romeo, Lamborghini İtalya'nın dünyaca ünlü araba markaları iken burası moda dünyasında kalbi olarak biliniyor. Akdeniz diyetiyle beslenip bolca kırmızı şarap ve zeytinyağı tüketen İtalyanlar Avrupa'nın en sağlıklı ve en uzun ömürlü insanlar arasında yer alıyor. İtalyan mutfağı dünyanın en zengin mutfaklarından biri. En önemlileri arasında peynir ve şarap gelmekte. Aynı zamanda dünyanın en büyük şarap üreticisi de bu ülke. Her ülkede olduğu gibi bölgelere göre farklılık gösterse de ülke genelinde sebze ve hamur işleri ağırlık gösteriyor. Dünyaya mal olmuş yemekler arasında pizza, spagetti, makarnalar ve özel sosları, risotto, parmesan peyniri, lazanya ve tiramisu var. Makarna İtalya sofrasında olmazsa olmaz bir yemek. O kadar yer etmiş ki İtalyan sofrasında bir İtalyan yılda otuz kilo makarna tüketiyor. Eğer İtalya'da makarna yiyorsanız tabağınızda kalan makarna sosunu ekmekle sıyırmalısınız. Bir İtalyanın sabah uyandığında menüsündeki en önemli ikili kahve ve kruvasandır. Genelde kahvaltıyı bu ikiliyle geçiştirirler. on iki öğle yemeği saatidir. Aile değerlerini daha sıkı tutacağına inandıkları için özellikle güney bölgelerde tüm aile bireyleri öğle yemeğinde birlikte masaya oturur. Diğer bölgelerde ise bu pazar günleri yapılır. Öğle yemeklerinde çorba, makarna, kızarmış sebzeler, şarap ve arkasından mutlaka bir tatlı tüketilir. Saat on beşte bir kahve ve tatlı, saat on yedide yine kahve ve dondurma ile ara öğün yaparlar. Saat dokuzda başlayan akşam yemeklerinde mutlaka makarna veya pizza bulunur. Ardından et veya balık türü, sonrasında da tatlı. Gece yatmadan önce yine bir dondurma.
Passeggiata akşam yürüyüşüdür. Akşam yemeğinden sonra İtalyanlar komşularıyla veya arkadaşlarıyla sokaklara çıkıp gezinmeyi ve sohbet etmeyi severler. İtalyan mutfağında geniş bir yelpazeye sahip olan kahvelerden espresso en ünlü olanı. Birçok İtalyan yerel kafelerde günlük kahvelerini içerken barista olmak büyük bir iştir. Hane başına yıllık kahve tüketimi otuz yedi kilo iken yirmi binden fazla İtalyan barista olarak çalışmakta. İtalya'da günün herhangi bir saatinde bir espresso içmek normal olsa da on birden sonra bir cappuccino siparişi vermek İtalyanları şaşırtabilir. Burası kahve konusunu oldukça ciddiye alan bir ülke. Coperto masa ücreti anlamına geliyor. Mesela bir kafeye girip kahvenizi yolda içmek üzere alıp kafeden çıkarsanız ya da barda ayakta içerseniz beş euro ödersiniz. Ama bir masaya oturup aynı kahvenin size servis edilmesini isterseniz bu fiyat yedi euroya çıkıyor. Roma'da bizim aşk çeşmesi olarak adlandırdığımız Trevi Çeşmesi'ni yılda yaklaşık on milyon kişi ziyaret ediyor. Trevi Çeşmesi'ni bu kadar popüler yapan unsur sadece mimarisi değil. Efsaneye göre aşk çeşmesine sırtınızı dönüp sol omuz üzerinden sağ elle havuza para atmak Roma'yı tekrar ziyaret edeceğiniz, iki adet bozuk para atmak geri dönüp aşık olacağınız, üç adet bozuk para atmak geri döneceğiniz, aşkı bulacağınız ve evleneceğiniz anlamına gelir. Bu efsane o kadar inanılıyor ki turistler çeşmeye günde yaklaşık üç bin euro atıyor. Bu her yıl yaklaşık bir milyon euroya eşit ve tamamı hayır kurumlarına bağışlanıyor. Roma İmparatorluğu gibi dünyanın köklü devletlerine ev sahipliği yapmış olması ve Hristiyanlığın en önemli merkezi Vatikan'ı sınırlarında bulundurması nedeniyle İtalya, kültürel miras bakımından oldukça gelişmiş. Michelangelo, Leonardo da Vinci, Donatello İtalyan ressamlardan. Piyano ve violin gibi klasik müzikle ilgili çalgıların da keşif yeri yine İtalya. Sahip olduğu güzelliklerin yanı sıra İtalya, eğitim alanında da köklü ve saygın bir yere sahip. yüzde doksan dokuz nokta ikilik bir oranla okuma yazma oranı en yüksek ülkelerden biri. Devlet okullarında milliyeti fark etmeksizin oturum izni olan her çocuk için eğitim ücretsiz. Ülkede eğitim altı yaşında başlıyor ve on altı yaşına kadar zorunlu olarak devam ediyor. Toplam beş sene süren lise eğitiminin ilk iki senesi zorunlu. Geri kalanı ise isteğe bağlı. Hem Avrupa'da hem de dünyada en iyilerin arasına girmeyi başarmış otuz dört İtalyan üniversitesi bulunuyor. İtalya'nın en zengin ve en gelişmiş ikinci büyük şehri Milano. Burayı modanın kalbi olarak bilsek de çok değerli tarihi ve mimarisi olan yapılara sahip. Bunlardan en önemlisi gotik mimarisiyle oldukça ilgi çeken, şehrin kalbine konumlanmış Avrupa'nın en büyük katedrallerinden olan Duomo di Milano Katedrali.
Burası Venedik. Balayı çiftlerinin ve romantik tatil yapmak isteyenlerin tercih ettiği yerler arasında ilk sıralarda. Su üstünde yüzer gibi görünen bu şehir kanalları ve gondolları ile ünlü ve köprülerle birbirine bağlanan yüz on yedi küçük adadan oluşuyor. Yüzyıllar boyunca Venedik'in tarihinde gondollar kente egemen olmuş. Venedik'te araç trafiği yok. Her türlü ulaşım kanallar yoluyla sağlanıyor. Şehri özel kılan belki de en temel unsur bu. Gondolların tamamı siyah renkte. Bununla ilgili birçok efsane var elbette. bin üç yüzlü yılların ortalarında İtalya'yı kasıp kavuran bir veba salgını baş gösteriyor. İnsanlar tedavi için kiliselere götürülürken bu gondollarla taşınıyor. Hatta çoğu bu gondolların içinde ölüyor. Salgın sonrası bin dört yüzlerde dönemin dükü tarafından alınan bir kararla tüm gondollar siyah boyanıyor. Bununla birlikte daha gerçekçi bir yaklaşım da söz konusu. Gondollar siyah çünkü siyah suya en dayanıklı renk. Gondola siyah renk veren zift, gondolun uzun ömürlü olmasını da sağlıyor. İtalya'nın pek çok şehrinde trafik levhalarında göreceğiniz Zona Traffico Limitata kavramı araç girişinin yasak olduğu bölgeler demek. Bu levhaların sıklığı şehirden şehire değişiyor ancak özellikle Toskana gibi koruma altına alınmış bölgelerde bu levhalara daha sık rastlanmakta. Yetkililer eski şehirlerin ve binaların zarar görmemesi için araç trafiğini kısıtlama kararı almış. Ancak bazı bölgelerde öyle yaygın ki İtalya'yı araçla geziyorsanız sizi zor durumda bırakabilir. Aracınızı bu alanlardan birine park eder ve kameralara yakalanırsanız yaklaşık iki yüz euro cezası var. İtalyanlar geleneklerine oldukça bağlı bir millet ve aile değerlerine oldukça önem veriyorlar. İtalyan ailesi yalnızca ebeveyn ve çocuklar değil, sayısız uzak akraba, kuzenler, amcalar, teyzeler ve yeğenlerdir. Ailelerde kadınlar baskın bir konumda. Boşanmak kilise tarafından hala reddedildiği ve aile değerleri kutsal sayıldığı için evlenmeden önce hayat arkadaşı seçerken çok seçicidirler. Düğünler için genellikle pazar günleri tercih edilir ve cuma günü evlenmenin uğursuzluk getireceğine inanılır. Düğünde gelin ve damadın alyansları hariç başka kimse üzerinde altın bir takı taşımamalıdır. Kuzey İtalya'da yer alan Moena köyü. Buradaki halk Ladin adını verdikleri ve kendilerine özgü dillerini hala koruyor ve konuşuyor. Buranın oldukça ilginç bir hikayesi var. Köy aynı zamanda Rione Turchia adıyla da anılıyor. Türk bölgesi anlamına gelen bu ismin hikayesi ise ikinci Viyana kuşatmasına kadar uzanıyor. İkinci Viyana kuşatması sırasında bir Osmanlı askeri İtalya'da küçük bir kasabaya sığınır. Ölmek üzere olan bu Yeniçeri askeri köylüler tarafından tedavi edilir. İyileşince de köyden bir kızla evlenir. Kasaba halkının El Turco adını verdiği asker o dönem Dukalığın halktan istediği haksız vergilere karşı köyü ayaklandırır ve korur. Kendini ve Türk adetlerini bu yörenin insanlarına öyle sevdirir ki ölümünden sonra bile Türk gelenekleri yaşatılır.
Burada her yıl Ağustos ayının ilk haftasında Türk Festivali yapılıyor ve evlerine Türk bayrakları asıyorlar. İçlerinde en yaşlı kişi El Turco'yu temsil ediyor ve festival iki gün boyunca devam ediyor. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Merak ettiğiniz ülkeleri bizimle yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.